Ne mi? Hı? Hacı Zek, sana çok iğrenç haberlerim var ha. Şorayı beden dersinde böyle tavşanı öperken gördük hacı. Namusun rendelendi.
Ne? Öptüm. Ulan, ulan ben yarimi öpecek dudaklara var ya sütyen takarım lan. Yapılır mı ya bu benim gibi civan mert adama?
Ne yapıldı ki lan sana? Seni de mi öptü yoksa o Şoray?
Oğlum Zek, hacı bence artık sen de şu Şoray'ı öp, sonra da alnına koy hacı. Adam senden baskın çıktı. Ver şu tavşanı kurtul hacı. Hacı, bak öpülmüş kızın davası olmaz.
Kütük, ben senin gibi ata kesme şeker vermem. Ben ata tatlandırıcı veririm, şeker sanar. Bak, ben bu şorayı okuldan yollayacağım aga. Hatta benim gönderdiğimi anlamayacak. Pulsuz göndereceğim. Pulunu da size yalatacağım keçeşler.
Nasıl göndereceksin ki Zeki? Oğlum adamın dayısı müdür. Senin enişten müdür yardımcısı bile değil lan artık.
Çocuklar, hayvancılık Nişantaşı için çok önemli bir gelir kaynağıdır. Veterinerler, pet shoplar burada para kırar, yerinde hoplar. Ayrıca tarım da bu bölgenin en önemli gelir kaynaklarından bir tanesidir. Herhangi bir sebzenin ya da meyvenin başına organik yazdığınızda o sebzenin fiyatını 5'e katlayıp şey yapabilirsiniz. Orada gelir elde edebilirsiniz yani.
Oturun. Mürsel Bey,
Buyurun.
dersinizi organik balla bölüyorum.
Estağfurullah.
Bir duyuru yapacaktım. Çocuklar, ben çok hastayım. Bademciklerim şişmiş. Onu operasyonla aldıracağım.
Hocam kürtajla mı aldıracaksınız onları?
Şşt! Hadi, zeka için sağlıklı espri yap. Allah Allah. Buyurun Tümran Bey.
Ağzınızı yerim Mürsel Bey. Ben bu süre zarfında okuldan uzak kalacağım.
Allah!
Ben yokken geçici olarak okul müdürü Mürsel Bey olacak. Okulun kuralları sizi korusun.
Hadi bak. Geçmiş olsun. Evet, yazık. Nerede kaldık çocuklar? Nişantaşı bölgesi tarım ve hayvan... Ana! Müdür mü? Tarım ve hayvancılık müdür, müdür, müdür. Yazın defter, müdürlüğü yazmayın. Bunu yazın.
Kütoş, gölgelerin gücü adına lan. Güç bende artık oğlum. Bak enişte bey geçici müdür oldu. Artık bu Şoray denen desenli fayansı davşanımdan sökeceğim. Davşanım sıvasıyla kalacak.
Aa, müdür mü? Ha, gel.
Vay be geçici bey. Odanın havası bambaşka olmuş ha. Ne diyeceğim? Bir anahtarı da bana yaptırırsın artık ha. Kayınçana.
Zekai Kiriş ve Bünyamin Özkütük indirin ayaklarınızı. Vallahi bak polis çağırırım ha. Okul yönetiyorum ben. Çok stresliyim.
Hocam, aidat ihalesini istiyoruz. Bırakın okulun aidatlarını biz toplayalım. Okulun masrafını da biz karşılayalım. Kalan da bize kalsın.
Olmaz. Mafyacılığa girer o. Ben baba değilim. Hop, soprano Mürsel.
Ya hoca bey bak şimdi sen çok gerilirsin, yorulursun. O yüzden işlerin bir kısmını bize devret. Bak ben bir kitapta okudum. Eğer erkekler çok strese girerlerse kadın oluyorlarmış. Ya o yüzden aha misal bak bu öğretmen not defterlerini bize ver. Biz gidip öğretmenlere dağıtak bunları. Sen boşuna peşlerinde koşma, tamam mı? Ağzını yediğim.
Olur. Şimdi bak şurada öğretmenlerin listesi var. Bana bak. Yanlış dağıtırsanız vallahi sizi dava ederim ha. Çok stresliyim ben.
Yok gerek yok. Sen merak etme ben bütün hocaları ezbere biliyorum. Hadi yürü kütük.
Lan Zeki, oğlum hani şu şurayı bitirecektik? Hacı bak ben senin böyle eniştenin uşağı falan olmam ha. Oğlum ben mafya lideriyim lan. Böyle ihaleye girerim, adam bitiririm, havaya ateş açarım.
Ağzına aerodinamik aç, tokmak. Tabii ki bitireceğiz Şoray denen ulemayı. Bak, delikanlıyı dar kot bitirir, çalışkanı az not bitirir. Not defterleri elimizde oğlum, Şorak'ın notlarını azaltacağız.
Vay!
Zekai, kaç bekliyorsun?
Vallahi hocam sıfır bekliyorum.
Nasıl yani? 100 almışsın.
Biliyorum hocam, %2 tane sıfır var ya işte onları bekliyorum. <laughs> Ağaç oldum burada ya.
Bünyamin Özkütük. Sen bir şey bekliyor musun geometriden?
Hocam, fark ettiyseniz hatlarım böyle çok yuvarlak. Yuvarlaklık geometrinin şanındandır. Yani biz de böyle yuvarlak bir şeyler bekliyoruz.
100. 100 mü?
Eyvallah.
Allah Allah. Aferin.
Eyvallah hocam.
Lan bazlama, kendine 100 mü yazdın? Oğlum sen şu sınıfa geldiğinden beri aldığın bütün notların toplamı 100 değil be. Kıllandı hoca, vicdansız.
Hacı ben sıfır alır onu kurtarırım, sen merak etme. Oğlum asıl eserimiz şoraya odaklan sen, şoraya.
Şoray.
95 falan bekliyorum hocam.
Çok mütevazisin Şoray.
0.
Hocam nasıl olur? Kağıdımı görmek istiyorum.
Yazılı esnasında baksaydın kağıdına ambar. Öyle ağzını sağa sola ayırırsan yazılıda benim de sıfırı çevirirler işte.
Adım gibi eminim Zekai'nin parmağı var. Ya kütük nasıl yüz alır?
Ya kütüğe Zekai kopya vermiştir. Ama yani Zekai öyle şey yapmaz ya.
Aa, Zekai ve Kütünç. Vursanıza kapıyı. Geçici müdürüm ben. Müdür yarısıyım.
Ya ilk geldiğimizde çok vurmuştuk eniştek, yarısını buna sayarsın. Bak not defterleri dağıtıldı. Kötünç okuldaki asayişi sağladı. Artık çocuklar korkudan kopya bile çekemiyorlar. Arkadaşlık teklifleri sonlandırıldı.
Sanki böyle 3 gündür tutuyormuşum da sonra ilk fırsatta yapıvermişim gibi sesiniz sifon sesi gibi geldi kulağıma. Hop! Kızgın kumlardan serin sulara Mürsel.
Hocam isterseniz siz yarın okula da gelmeyin. Ben koltuğunuzda otururum. Emin olun böyle sizden daha sıcak tutarım ha.
Olmaz. Geçicinin geçicisi kalıcıdır. Başımıza gerçekten müdür falan kesilirsin. Allah yazdıysa yırtsın.
Ya sen bakma bu kütünçe ya. Kütünç şaka takılıyor. Bak biz varken okul yönetimi senin işin. Enişte bey bu arada bak eniştemsin diye demiyorum, sana bir şey daha diyeceğim. Bu koltuğa sen çok yakıştın ha. Ümran Süreyya'dan daha çok yakıştın. Mürsel Süreyya.